Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. Balyoz kararındaki İBB cuntası. Tarih tekerrür etmiyor. Tarihi hep aynı oyunu oynayanlar tekerrür ettiriyor. Ne zaman çözüm süreci gündeme gelse aynı hikaye. İktidar her toplantısında vesayet masalı anlatıyor. Ardından askeriyle, siyasetçisiyle, gazetecisiyle bir grup Atatürkçü hapse atılıyor. Operasyon, ameliyat masasına yatırılacakları aynı masalın kahramanlarından seçiyor. Dün Onlar TV'den Türkiye'ye duyurmak gazeteci olarak bana düştü. Balyoz Kumpas davasında dosyası ayrılan 6 asker hakkında verilen hapis cezaları Yargıtay 3. Ceza Dairesi tarafından onandı. Üstelik 20 Mart'ta, yani tam da Türkiye'nin İBB operasyonuyla ayağa kalktığı gün. Haliyle kimse olayı da detayları da fark etmedi. Nereden çıktı bu diyeceksiniz. Önce bilmeyenlere hatırlatayım. Seminerden darbe çıkarmak. 5-7 Mart 2003 tarihinde 1. Ordu Komutanlığı'nda bir seminer gerçekleşti. Seminerde Türkiye'nin saldırıya maruz kalması durumunda askerin nasıl savunma yapacağı konuşuluyordu. Seminer aslında tüm orduların oynadığı bir savaş senaryosuydu. O dönem Çetin Doğan'ın başında olduğu askerler de böyle görüyordu ki tüm seminerin ses kayıtları kendi inisiyatifleriyle alındı. Yazışmaları da kurallara uygun yapıldı. Gel gelelim aradan 7 yıl geçti. FETÖ'nün aynı menzile yürüdüğü iktidarla TSK'daki Atatürkçü kadroları tasfiye dönemiydi. Çetin Doğan seminerden birkaç ay sonra emekli olmuştu ama nafile. 7 yıl önceki seminerin canlı bir darbe planı gibi ele alınması, balyoz kumpas çuvalına üzerine çarpı atılmış askerlerin doldurulması başladı. Seminerin devamı olduğu iddiasıyla CD'ler, hard diskler, listeler icat ettiler. FETÖ'nün Taraf gazetesinde bavulla manşet yaptılar. Ardından yüzlerce askeri darbe hazırlığı yaptığı kumpasıyla hapse attılar. Bir savaş gecesinden bile daha kanlı 11 Şubat 2011 günü 163 subay hakkında yakalama kararı çıkardılar. Bir yıl sonra da 325 askeri ömürlük cezaya mahkum ettiler. 273'ünün cezası onandı. Kabul ettiler ama. Derken ittifakın bozulması davanın da kaderini değiştirdi. Erdoğan'la Gülen birbirine girince dönemin davalarının defteri yeniden açıldı. Delillerin sahte olduğu binlerce olguyla kanıtlayan Balyoz'da da yeniden yargılama kararı çıktı. Yeniden görülen davada İstanbul Anadolu 4. Ağır Ceza Mahkemesi tüm sanıkları beraat ettirdi ama Yargıtay hayır dedi. Herkesin beraatını onarken Çetin Doğan'ın da aralarında olduğu 7 askerin suç için anlaşmadan ceza almasını istedi.
Yargıtay davanın bir kumpas olduğunu, FETÖ'nün delil üreterek yüzlerce askeri tasfiye ettiğini kabul ediyordu. Ama 5-7 Mart 2003'teki seminerin de suç işlemek için gerçekleştirildiğini söylüyordu. Geçen yıl İstanbul 4. Ağır Ceza Mahkemesi Çetin Doğan'a 6 yıl 8 ay, Behzat Balta'ya 5 yıl 10 ay, Mehmet Kaya Varol ve İhsan Balabanlı'ya 5 yıl 5 ay, Erdal Akyazan ve Emin Küçükkılıç'a 5 yıl hapis cezası verdi. Bu arada Metin Yavuz Yalçın yaşamını yitirdiği için davası düşmüştü. 20 Mart'ta Balyoz Kumpası davasında Yargıtay 3. Ceza Dairesi hayatta kalan 6 asker için cezaları onadı. Türkiye, CHP operasyonlarıyla çözüm sürecini konuşurken buna 20 Mart itibarıyla Atatürkçü askerlere verilen hapis cezası eklendi. Şimdi ne olacak? Kararı öğrendikten sonra önce Çetin Doğan'ı aradım. Haberi vardı. Balyoz Kumpas davasında uzun süre hapis yattığı için verilen cezanın bir kısmı için mahsuplaşma yaşanacağını anlattı. 28 Şubat dosyası kapsamında sağlık raporlarıyla cezasının infazı kaldırıldığı için bunun etkisinin ne olacağını bilemiyordum. Ama anlattığına göre önümüzdeki günlerde infazın kalan kısmı için hapse girme tehlikesi vardı. Tıpkı ceza verilen diğer askerler gibi. Davanın avukatı Hüseyin Ersöz'le de konuştum. Yargıtay kararının İstanbul Anadolu 4. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesi ve bu mahkemenin infazın gerçekleştirilmesi için adım atmasının ardından sürecin başlayacağını anlattı. Bundan sonrası için hukuki mücadelelerinin devam ettiğini, Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na kararın bozulması için itiraz ettiklerini de söyledi. Karardaki İBB cuntası. Tüm yaşananlardan sonra Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin onama kararını bir daha açtım. Sanıklara atfedilen suç için anlaşma suçundaki suç şöyle ifade ediliyordu. Demokratik bir toplumda kabullenilmesi ve katlanılması mümkün olmayan ve TSK'nın görev, yetki ve sorumluluklarıyla bağdaşmayan, doğrudan hükümeti cebren ıskata yönelen içerikte konuştukları. Yargıtay 3. Ceza Dairesi, sanıkların bu suçu işlemek için bir araya gelip konuştuklarını iddia ediyor ama işlemediklerini de kabul ediyordu. Peki Yargıtay'a göre 2003'te işlemeyi planladıkları suç neydi? Karardan aktarayım. İktidardaki AK Parti hükümeti yerine Milli Mutabakat Hükümeti kurmak, somut yer ve isim belirtilmek suretiyle İstanbul Büyükşehir ve diğer il ve ilçeler belediye başkanlıklarına atamalar yapmak, gözaltılar ve tutuklamalar gerçekleştirmek. Yargıtay'a göre sadece hükümeti devirmek değil, seçilmiş İstanbul Büyükşehir ve ilçe belediye başkanlarını tutuklamak ve onların yerine yönetici atamak da cunta faaliyetiydi.
Atatürkçü askerler yapmadıkları ama düşündükleri iddiasıyla hapse girerken kararın yazıldığı saatlerde suç diye yazılan şey 2003'te değil ama bugün gerçekleşmişti. Erdoğan'ın bir güçle ittifak kurarken bir başkasına vurmak, bir gruba açılım yaparken öbürünün üstüne hapishane kapılarını kapatmak projesi. Bu kez Balyoz kumpas davası sanıklarının üzerine kendisini gösterdi. Ancak İmamoğlu gözaltındayken yazılan karardaki ifadeler de dikkat çekti. Tarihte yaşananları tekrardan oyunları bozanlar kurtaracak.